Üç gün oldu Sevtap gideli. Bizim kayınbiraderden hala ses çıkmadı. Ne oldu bunlara ya? İster misin kızı başkasına versinler? Yandın o zaman Adem, yandın. Marmara çırası gibi.
Los, bringen den anderen Koffer.
Türkçe konuşun lan!
Öbür valiz getir.
Çabuk tutun elinizi! Akşama gümrükte kalmayalım.
Bugün Bulgar'ı geçerim baba Allah'ın izniyle. Bir kaptırdım mı gece nişteyim.
İnşallah sağ salim varırsınız oğlum.
Latif! Latif! Sevtap ist schwanger. Doktor lazım olmak.
Belliydi böyle olacağı.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Gel vazgeç bugün yola çıkmaktan oğlum. Yalnız bırakma beni, hallet şu işi.
Kürtaj yaptıralım olsun bitsin.
Etme oğlum, kim alır artık bu kızı? Mahallede duymayan kalmadı.
Baba, taşınırsınız buradan. Evi de kiraya veririz.
Ne değişir be oğlum? Alan adam anlamaz mı bunun kız olmadığını? Gel verelim şu postacıya gitsin başımızdan.
Tüh, Allah kahretsin. Ah kafam ah! Peki baba peki. Senin üzülmeni istemem. Gelsin konuşalım.
Yaşa aslanım!
Evet abi.
Yaz, Huriyem, bıldırcınım benim. Seni bir elime geçirirsem... Oh. <laughs> Çıtır çıtır yiyeceğim, Allah canımı alsın.
Hey, Rasim amca geliyor.
Hoş geldin babacığım, öpeyim elini. Büyük adamsın, büyük babaların kralısın.
Seninle konuşmaya geldim.
Şöyle oturalım. Buyur, emret.
Latif seninle görüşmeye razı oldu. Evde bekliyor.
Yo, eve gelemem. Can güvenliğim yok.
Bir dakika. Kılına bile dokunmayacak.
İmkansız. Kusura bakma. Zahmet olacak biraz ama Latif Bey gelsin beni bulsun.
Nerede bulacak seni?
Buradayım. Beni arayan bulur. Kaçmıyoruz ya. <laughs>
Olur, söylerim.
Niye gitmedin görüşmeye? Garanti var bir hesabı.
Var tabi. Gider miyim ayağına? Şartlarımı kabul edinceye kadar peşimde koştura koştura inleteceğim onu.
Gel şu işin adını koyalım.
Koyalım, biz konuşmaktan kaçmıyoruz.
E, dur öyleyse konuşalım ya.
Duramam, görev başındayım.
Bir dakika dur ya. Biliyorsun kız hamile.
Ya öyle mi? Çok memnun oldum. Kaç aylık?
Alay etme benimle!
Şşş, bağırma. Vazife başındayım. Posta!
Evleneceksin.
Tamam, evlenelim.
Heh.
Bir şey demedik. Ama...
Aması ne?
Buyur Adem Bey oğlum.
Nuri amca yok mu? İmzalaması lazım.
Var. Nuri Bey bak seni istiyorlar.
Oo maşallah, anlaştınız demek. Tabii canım, ne var anlaşmayacak şu ölümlü dünyada?
Tebligat var. Şuraya imzala. Senin şu mahkeme işi bitmedi mi hala?
Ay bitmez olsun.
Boş ver, takma kafana. <laughs>
Ne? Ha? Üç ay hapis! Hanım gel, çabuk gel!
Ne oldu, ne var bey?
Üç ay hapis, yakamı gevşet, boğuluyorum!
Aa, sakin ol.
Aması ne? Hadi konuş.
Bazı şartlarım var.
Neymiş şartların?
Atla deve değil canım. Acelen ne? Hem yürüyelim hem konuşalım.
Bana bak! Burada söyle ne söyleyeceksen! Ben senin peşinden koşamam akşama kadar! Söyle neymiş şartların?
Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapacaksın.
Ee? Ha, puh, Allah belanı versin!
O ne be?
Namussuz soyguncu! Senin niyetin belliydi zaten! Malıma göz diktin! Alçak herif! Alçak herif!
Bırak yakamı bak. Vazife başındayım, hapse atarlar seni.
Unut sen o işi! Hiç heveslenme! Sana malımı yedirmem!
Sen bilirsin Latifciğim. Eşek gibi kabul edeceksin sonunda.
Tamam. Kiradaki daireyi Sevtap'ın üzerine yapıyorum. Oldu mu? Bak benim Almanya'ya dönmem lazım. Bavullarım hazır. Senin keyfini bekliyorum. Şuna bak, şuna, şu havalara bak! Duymuyor musun beni be?
Duydum da birkaç şartım daha var.
Söyle, emret.
Yo estağfurullah, emir ne kelime. Yalnız nikah masrafına karışmam.
Olur, karışma.
Sonra Sevtap'a altı tane bilezik yirmi dört ayar, parmağına tek taş yüzük pırlanta.
Ya ben de bir şey istiyorsun sandım. Onlar kolay.
Sonra boynuna bir gerdanlık, bana da üç takım elbise, biri lacivert çizgili.
Üç takım elbise ha? Biri de lacivert ha? Ezerim ulan seni!
Dur!
Ezerim ulan!
Kendine gel, bak! Aa! Ne yapıyorsun? Bana bak! Aa! Aa! Anneciğim! Bu herif beni...
Geberteceğim ulan seni! Geberteceğim ulan seni!
Bana bak! Eyvah eyvah! Latifciğim kendine gel! Öldürecek bu herif beni!
Bu sana ders olsun.
Bunu senin yanına koymam Latif Efendi. Bak bakalım kim kimi eziyor.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ olun. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Nuri Bey amca.
Buyurun.
Sağ olun, sağ olun çocuklar.
Sen de sağ ol.
Geçmiş olsun Nuri Bey amca.
Hep benim yüzümden oldu. Hıyar gibi getirip zarfı verdin. Bu sefer zor kurtuldun. Bir daha getirdim mi garanti gidersin, Allah esirgesin. <laughs> Senin P T T ile bütün ilişkilerini kesiyorum bundan sonra. Hadi bana eyvallah.
Güle güle.
Güle güle, güle güle. Bizim bu Adem ömür çocuk.
Ya işte böyle. Her şeyi kendine dert etmeyeceksin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sen çık baba, ben birazdan gelirim. Biraz konuşalım.
Olmaz. Bugün canım biraz sıkkın.
Senin canını bir sıkarım görürsün.
Böyle konuşacaksan hiç konuşmayalım daha iyi. Ne sinirleniyorsun?
Sinirlenmiyorum. Çok sakinim.
Öyle dişlerini gıcırtata gıcırtata konuşma.
Dişlerimi filan gıcırdattığım yok.
Bağırma da. Karşında sağır yok ki. Ne söyleyeceksen söyle. İşim var.
Bak dinle. Tek taş yüzüğü, e, bilezikleri alırım ama takım elbiseyi unut.
Peki, hatırın için olur.
Öyleyse hemen evlendirme dairesine gidip muameleye başlayalım.
Ha, ben sana şeyi söylemiş miydim?
Neyi?
Ne?
On bin mark nakit. Hesabımı Alaman bankalarına yatıracaksın, tamam mı?
Ne? On bin mark mı? Ulan sen on bin markın ne demek olduğunu biliyor musun? Ha?
Birazdan bir şeyciğin kalmaz. E, fena üşütmüşsün. E, bir de kafuruyla uvarım, sabaha iyileşirsin.
İnşallah.
Ya.
Her tarafım tutulmuştu. Ev sahibidir garanti.
Ah, bir bu eksikti.
Ya rica ettik değil mi? Birkaç gün daha müsaade et dedik. Hele kayınbiraderle şu mukaveleyi bir yapalım. Yo öyle dememişiz, hemen kapıya dayandı. Üf! Buyursun, ah! Latif!
Aç şu kapıyı! Bir şey yapmayacağım. Seninle konuşmaya geldim.
Bu saatte mi?
Bana bak, seninle uğraşacak vaktim yok. Oyalama beni, ben Almanya'ya dönüyorum. Şu işi bitirelim artık.
Bitirelim. Canım Latifciğim.
Tamam, on bin Deutsche Mark'ı kabul ediyorum. Bir aya kalmaz Alman bankalarından birine yatırırım. Oldu mu?
Oldu. Oldu da...
Ee, dahası ne? Yarın sabah hemen notere gideriz.
Gideriz. Gitmesine kolay da.
Bana bak, çıkarsana ağzından şu baklayı. Senin donuna kadar her şeyini alacağım desene!
Aa, yok canım. Aa. <laughs> O kadar da değil artık. İstiyorsak senin kardeşinin rahatlığı için.
Delirtme beni. Başka ne istiyorsun?
Kızmaca yok ama.
Tamam. Yok.
Bize bir araba lazım.
Nasıl? Çocuk arabası değil mi?
Yok canım. Şöyle Mercedes falan.
Mercedes mi? <laughs> Bana bak! Allah canımı alsın, boğarım seni! Artık burama geldi ha!
Gelme. Gelme üstüme. Yukarıda resmi tabancam var. Vururum. Benim elim armut toplamıyor.
Araba ha! Ah benim bu eşek kafam! Ah! Ah eşek kafam! Ah bu eşek kafam! Ah bu eşek kafam!
Yazık kafana. Dağılacak bir gün. Fena mı olur? Hafta sonlarında gezdiririm kardeşini. Bak, yakında bir yeğenin olacak. Üşütmesin çocuk.
Tamam, tamam! Bitti, kes artık! Unut artık Sevtap'ı da! Aç gözlü!
Oh. Arabayı da alacağım Latif Bey. Hem de sıfır kilometrede.
Selamün kavlen. E, zelzele mi oldu oğlum yoksa?
Onun gibi bir şey anne. Bizim kayınbirader eve kafa attı da.
Hadi oradan zevzek.
<laughs> Allah Allah! Bu sefer sağlama ev sahibi. Bir dakika, bir dakika! Aa! Gene Latif. Hayrola kayınbiraderim?
Bütün şartlarını kabul ediyorum. Yalnız benim de bir şartım var.
Neymiş bakalım?
Yarışı kazanırsan sıfır kilometrede Mercedes'i de alacağım, öteki isteklerini de yapacağım.
Nersi? Ah canım, gel seni bir öpeyim. Kafan nasıl?
İyi, ne oldu ki?
Yok yani, kendinde misin?
Kendimdeyim tabii.
Heh, tamam.
Yalnız yarışı kazanamazsan, şartsız şurtsuz hemen Sevtap'la evleneceksin.
Oldu. Sen mukaveleyi hazırla, yalnız noterden olsun. Pullu mullu.
Adem, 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 Adem! Adem evladım! Ah, çok çalıştı, çok! İnşallah şampiyon olur ya Rabbim!
Çabuk olun, çabuk olun! Noter anlaşmaya getirdi. Gel imza et!
Okumadan imza etme.
Peki, al oku.
Aa, arabanın markasını yazmamışsınız.
Neydi markası?
Mercedes canım.
Peki, yazmaya gerek yok. Söz! Mercedes!
Şahit olun noter bey.
Peki Adem Bey.
Seninkini istemem ama. Sıfır kilometrede olacak.
Ona da peki. Sıfır kilometrede. İmzala şunu.
Hayırlı olsun. Gel seni bir öpeyim Latifciğim.
Hey Adem!
E, bir dakika durun, e, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Paçayı kurtardık baba. Bu şapşal yarış marış kazanamaz.
İnşallah oğlum, inşallah.
Hem de nasıl kazanacak?
Dikkat dikkat! Yarışmacılar lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar.
Adem is not! Adem! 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 Adem!
Adem, Adem!
Sus kız!
Ne oluyorsun be?
Baba öldüreceğim bu kızı ha!
Boş ver oğlum, boş ver.
Dikkat dikkat! Yarışmacılara son ihtar. Yarış başlıyor.
Aa, ne oldu?
Kalleş papuç, tam zamanını buldun çözülecek.
Bu iş bu kadar baba!
Ay nazar değdi oğluma! Ay, nazar değdi, hadi, hadi Adem!
Çabuk Adem, çabuk!
Bir dakika, durun, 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 durun. Rezil olmadan bırak bu yarışı! Giden gitti oğlum! Ha!
Sana öyle geliyor. Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı.
Ah bir yetişti Adem abi!
Selamun aleyküm. Müsaadenizle efendim.
Allah'ım, şu yarışı kaybetse de kurtulsam. Nefesi nefesi kesilse de geberse! Baba, kurtulduk.
Adem abi yarışı kaybetti.
Yok be, baksana peşlerinde.
Aa!
Dayan Adem abi, dayan!
Allah'ım sen oğluma güç ver!
yüz yirmi metrekarelik daire, sıcak sulu, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, on bin mark bankaya, üç takım elbise, biri lacivert çizgili, sıfır kilometrede Sevtap, aman Mercedes. Bastır Adem, bastır!
Hadi Adem! Gayret! Hadi koş! Hadi! Hadi Adem! Hadi gel buraya çabuk! Hadi benim koçum! Hadi benim aslanım! Hadi! Hadi gel! Gayret! Bastır! Bastır çabuk çabuk çabuk! Ah!
Ne o, kazandın mı?
Tabii ya, kazandın!
Yok ya!
Vallahi!
<laughs>
Susun lan! Hadi yürü, yürü, yürü hadi!
Aslan Adem abi! Hakikaten büyük adammış baba. Az daha donuma kadar alacaktı. Ee, hakkını helal et baba, ver elini öpeyim.
Acelen ne be oğlum?
Adem omuzlardan inmeden ben sınırı geçeyim. Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, ne olur ne olmaz.
Adem'im benim, aslan oğlum!
Artık evlenelim mi?
Evlenelim artık kız.
Evlenelim vallahi, burama kadar geldi.
Ee, <laughs> ya.
Allah'ın izniyle kızını istiyorum Rasim amca.
Verdim gitti. <laughs>
Bir tanedir benim kayınbabam, bir tane. Büyük adam. Gel seni de Rasim amcayla evlendirelim.